Merhaba yedinci sınıf öğrencileri. Bu videomuzda sizinle yedinci sınıf Peygamberimizin Hayatı birinci dönem birinci yazılısından soruların çözümüyle beraberiz. İsterseniz ilk soruyla başlayalım. İlk sorularımız boşluk doldurma soruları. Peygamberimizin amcası nokta nokta ve bazı Mekkeliler Abdullah bin Cüdan'ın evinde bir araya gelerek Hılfül Füdul yani Erdemliler Birliği anlaşmasını imzaladılar. Kiminle tabii ki arkadaşlar? Peygamberimizin amcası Zübeyir. iki. Peygamberimizin ailesi dışında İslam'a ilk davet ettiği kişi kim olmuştur arkadaşlar? Hazreti Ebu Bekir. üç. İslam devletinin ilk yıllarında Peygamberimizin tebliğ faaliyetlerini anlattığı ve Müslümanların bir araya gelerek ibadet ettikleri bu evin adı nedir? Darül Erkam. dört. Nokta nokta kelimesi Allah'a ortak koşanlara verilen isimdir. Tabii ki bu müşriktir arkadaşlar. Ve beş. Peygamberimiz hicretten bir yıl kadar önce bir gece yarısı Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya mucizevi bir seyahat yaptı. Bu gece yolculuğuna İsra adı verilir. Doğru yanlış sorularına baktığımız zaman arkadaşlar. bir. Peygamberimizin babası Abdullah ticaret için gittiği Şam'dan dönüşte Yesrib yani Medine şehrinde hastalandı ve Peygamberimizin doğumundan önce orada vefat etti. Doğru arkadaşlar. iki. Peygamberimiz Ebu Talib'in yanında kalırken sürülerine çobanlık yapar ve kimi zamanda ticaret işlerinde ona yardımcı olurdu. Evet arkadaşlar, doğru bu. üç. Hazreti Hatice hayattayken başka biriyle evlenmeyen Peygamber Efendimizin bu evlilikten yedi çocuğu oldu. Bunlar Kasım, Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm, Fatıma, Abdullah ve İbrahim'dir. Yanlış arkadaşlar. dört. Mekke yılların İslam'ın en önemli inanç esası olan tevhid inancının yerleşmesi dönemidir. Medine dönemi ise İslam'ın kurumsallaştığı ve devlet haline geldiği dönemdir. Doğru arkadaşlar. Ve beş. Peygamber Efendimiz ve arkadaşları Kuba köyünden ayrıldıklarında Cuma namazını farz kılan ayetler nazil oldu. Bunun üzerine ashabıyla birlikte ilk Cuma namazını Mescid-i Nebi'de kıldılar. Bu da yanlış arkadaşlar.
Çoktan seçmeli sorulardan bir. Orada bulunanlar çok bilmedikleri bu ismi neden koyduğunu sorduklarında Abdülmuttalip yerdekiler ve göktekiler onu övsün diye cevap verdi. Metinde hakkında bilgi verilen bu isim hangisidir? A. Mustafa, B. Ahmet, C. Mahmud, D. Muhammed. Tabii ki Muhammed'dir arkadaşlar. iki. Maddelerden hangileri Hazreti Muhammed'e peygamberlik verilmeden önce gerçekleşmiştir? bir. Hılfül Fudul'a katılması. Bu gerçekleşmiştir arkadaşlar. Peygamber olmadan önce gerçekleşmiştir. iki. Hacerul Esved'in konulmasında hakemlik yapması. Evet, bu da yine. üç. Muhammedül Emin lakabı verilmesi. Yine bu da peygamber olmadan önceki gerçekleşen olaydır. Bir gecede Mekke'den Kudüs'e gidip gelmesi, bu peygamber olduktan sonra gerçekleşen olaydır. Dolayısıyla bir, iki ve üç cevabımız C seçeneği. Üçüncü soru, Peygamberimizin Hira günleri uzun sürdüğü için Hazreti Hatice çoğu zaman şehirden ona yiyecek ve içecek götürüyordu. Günümüzde Mekke'de bulunan nokta nokta işte böyle günlerde Hazreti Hatice'den Peygamberimizin yiyecek teslim aldığı yerin anısına inşa edilmiştir. Verilen metinde boş bırakılan yere hangisi gelmelidir? A. Mescid-i Nebi, B. Kuba Mescidi, C. İcabe Mescidi ve D. Darul Erkam. Tabii ki bu İcabe Mescididir arkadaşlar. dört. Müşrikler Peygamberimize bir yıl sen bizim ilahlarımıza ibadet et, öbür yılda biz senin ilahına ibadet edelim dediler. Allah da bunun üzerine nokta nokta suresini indirdi ve Resulullah ertesi sabah Kabe'de onlara bu sureyi okudu. İşte o zaman müşrikler peygamberimizden ümitlerini tamamen kestiler. Verilen metinde boş bırakılan yere hangi sure gelmelidir? A. Fatiha, B. Kafirun, C. Alak, D. Fil. Tabii ki bu hangi suredir arkadaşlar? Kafirun suresidir. beş. Müşrikler dostunun son olarak anlattığı bu yeni şeylere ne diyeceksin? Göklere çıkmış. Hazreti Ebubekir bunu o mu söyledi? Müşrikler evet o söyledi. Hazreti Ebubekir o söylediyse doğrudur. Bu diyalog peygamberimize anlatıldığında çok hoşuna gitmiş. Bu yüzden Hazreti Ebubekir'e bir lakap vermiştir. Hazreti Ebubekir'e verilen bu lakap hangisidir? A. Faruk, B. Sıddık, C. Haydar, D. Muallim. Bu Sıddık yani sadık anlamına gelmektedir arkadaşlar. Altıncı soru, İslam'ı kabul ettikleri için pek çok kişi çevresi tarafından eziyet ve işkenceye tabi tutuldu. Hatta bunlar içerisinde şehit olanlar bile vardı. Aşağıdaki hangisi bu kişilerden biri değildir? Bilal Habeşi, Ebu Zer el-Gıfari, Ömer bin Hattab, ve Sümeyye. Arkadaşlar bunlar arasında Ömer bin Hattab şehit olanlar arasında değildir. yedi. Ey hükümdar! Biz cahilce yaşayan bir topluluktuk. Putlara tapıyor, ahlaksızlıklar yapıyor, akrabalık bağlarını çiğniyor ve komşuluk haklarını tanımıyorduk. Güçlülerimiz zayıflarımızı eziyordu. Biz böyle bir yaşantı içindeyken Allah bize aramızdan soyunu, doğruluğunu, güvenilirliğini ve namusluluğunu bildiğimiz bir peygamber gönderdi. Yukarıdaki sözleri Habeş Necaşisi'ne söyleyen sahabi kimdir? Hazreti Osman, Hazreti Cafer, Hazreti Ömer, Hazreti Musab. Bu Hazreti Cafer'dir arkadaşlar. sekiz. Verilen maddelerden kaç tanesi sosyal boykotta alınan kararlardandır? bir. Haşimoğulları ile oturup konuşulmayacak. Evet, bu alınan boykot kararlarından biridir. iki. Haşimoğulları ile evlenilmeyecek ve ticari münasebette bulunulmayacak. Yine bu da kararlardan biridir. üç. Haşimoğulları ile müşrikler arasında bir anlaşmazlık olması durumunda hakem Hazreti Muhammed olacak. Hayır arkadaşlar, bu yoktu. Ve dört. Haşimoğullarına gizli veya açıktan hiçbir şekilde yardım edilmeyecek. Yine bu boykotta da var. Yani üç tane. dokuz. Peygamberimiz Risaletinin ilk üç yılında İslam'ın en yakınında bulunan çok güvendiği arkadaşlarını anlattı. Onlar da tereddüt etmeden onun bu davetine karşılık verdiler. Aşağıdaki hangisi bu kişilerden biri değildir? Hazreti Abbas, Osman bin Affan, Hazreti Ebubekir, Talha bin Ubeydullah. Arkadaşlar Hazreti Abbas bunlardan biri değildir. onuncu soru. Nokta nokta hicrete adeta müşriklere meydan okuyarak başladı. Önce Kabe'yi tavaf etti ve müşriklere şöyle seslendi. İşte ben Yesrib'e gidiyorum. Analarını ağlatmak, eşlerini dul, çocuklarını yetim bırakmak isteyenler peşimden gelsin. Metinde boş bırakılan yere hangi isim gelmelidir? A. Hazreti Muhammed, B. Hazreti Hamza, C. Hazreti Halid, D. Hazreti Ömer. Hazreti Ömer arkadaşlar. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Sınavınızda başarılar diliyorum. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.